Ee, şimdi geldim ben bu yeni.
Bu yani.
Второ серия Rüstem.
Neresi?
Kız isteyeceğim Cengiz'e. Ben burçedim oluyor ama çok lekelik var onun. Şimdi bu kız bilmiyorum. Çok leşi.
Al.
Ama Cengiz çocuğumuz bu kızı beğendi. İsteyeceğim. Ama çocuk kardeş çok leke vermiyor.
Çeksene.
Kardeş de bu da.
Kardeş.
Tek kızı da göster.
Kız da göster bak.
Hazır hazır.
O da çok utanıyor arada. Üstüne geliyor. E ama düğünümüz olacak.
Aplarcı.
Gelmez senin on ikisinde.
Oo.
Ayı da Januari. Februari'ye girerken tabii.
Hey, kışta düğün istemem ben.
Kış günü düğün çok güzel oluyor.
Yedi.
İnsan kayır adam gibi. E ama anası babası bilmiyorum ne diyecek. İstersen Naziyesin Smoto.
Çabuk ol. Kasetka bitiyor.
Smoto.
Ha.
Hey.
Ne diyorsun?
Kasetka bitiyor.
Aa, vereyim mi? Ben vereceğim ama başlık parası ne olacak?
Abi ben vereceğim sana sonra Eto'da kenarda.
Ben çekmeyeyim.
Ama o çok büyük alamıyor öyle şeyle.
Oo.
Kenarda vereceğim.
Be kız alamıyor.
Ama ben vereceğim.
Kıza vereceğim.
Ya.
Au, biraz leke çıktı sen.
Şimdi Smoto çocuğumuz bilesin işli yeri D J.
Au.
Methetmek gibi olmasın ama çok tehlikeli.
Daha çabuk.
Yani ki lagunası var.
Au.
Önden çantası yamulduydu geçen gün ama.
Daha çabuk ol.
Yaptık onu.
Ya.
Kamerayı çekersin bakalım.
Hasan!
Çekiyor mu daha çabuk?
Beni bağıttırma.
Amcalar.
Kasetka bitecek.
Burada da bu akşam odun çok taşıyorlar işte. Öyle. İyi bak şimdi nasıl kapı açılıyor öyle adam. İyi bak şimdi. İyi bak. Farları da işte arada. Kızlar ben vergilere giriyor.
Ala ala.
Bakma çocuğum.
Ay bu güvenli arabası.
İşte Laguna dediğim şu.
Oh, ay çok iyi.
Yüzde on iki yakı.
Al.
Çok mübarek yavaş.
Oo. Araba gözükmüyor.
Çekme nerede sen sonra çekiyorsun.
Dede ama şey aldım ben.
Şimdi olmaz bile geceleyi işlek mavi.
Aa, gü kamera çek
Şimdi gördüğün araba
Oh.
güvenli arabasını.
son model iki bin dokuzdan. Bak şimdi bak.
Hasan!
Oo.
Rambo!
Wow.
Onun bir cantaları var koparay.
Rahmetullah.
Kudurtturuyor bizi.
<laughs>
Şimdi kısa laf yaptım.
Ay güzel bir fazla.
Hiç konuşmadım bak. Kaç dakika oldu belki.
Oh.
İsteyeceksen iste artık hadi.
Diyeceğim ki bu.
Alamayız.
Sürtükler.
Sırada.
Diyeceğim ki bu. Aklıma gelmiyor. Yani ki.
Ne agresifsin?
Aa, ne diyeyim şimdi?
Çabuk söyle söyleyeceksen sen, kasetka bitiyor.
Maşayı anlat.
Ama oğlum sen yeni telefon alsana gel ya.
Abbacı kurdu.
Av kudurtturuyorsun böyle. Aa, şimdi biz on sekiz yaşında geceleri çıkardım sekize ineyim.
Gelini alamadık bu akşam.
Çok kompleksliyim.
Çekişmeye kalktım, kaçayım birinci. Şimdi
Be amca seni sormadılar, güven anlat.
aa güveye bak şimdi.
Sen kendin mi alacaksın yoksa güven mi alacaksın?
Güvede naprava kıl gibi greşke yok hiç. Kıl kadar. Fıs havasından gidiyor.
Ama kaç saate çıkarıyor ona göre kızı verir.
Şimdi bunu bundan ince işte. Şimdi aşağı yukarı otuz iki santim değişti ama
Aa vermiyorum hiç kızı o seksen santimden ha, yukarı almayayım.
otuz ikiymiş ölüsü.
Aha.
Dirisini bilmiyorum valla.
Au, Filiz.
Uğur, uğuracağım kesin.
Aa, alaysın mı almaysın mı?
Ya,
Deli çıkar.
Al.
dur bak oğlum gözlem alaysın.
Abi.
Şimdi geçen günü balık yiyeyim. Balık yerken de çok boğazıma geldi. Ve düşüneyim düşüneyim nasıl çıkaracağım diye. Aklıma gelmiyor. Nasıl çıkarılamış. Ama dur be. Çıkardım onu ben. Ama nasıl çıkardım de. Ama gözlem alaysın.
Ee? Ee?
Ee, çıkarması nafile. O kılçık giymiş tom aralığa. Ve çıkmıyor anlarsın mı? Çıkmıyor be.
Tüküreyim arada.
Arada,
Tüküreyim.
arada üstüne geldim mi? Napravleş.
Öldüreyim.
Şimdi çocuğu dedim bizim güzel.
Sonra koyayım ben de.
Yani ki
Çabuk ol. iki yüz megabayt kaldı.
Yani ya gelmiyor.
Mola?
Beşte kalan kızı.
Ha?
Canım sıkıldı benim ama. Karı dayanamıyor içeride.
Ee, şimdi kızı isteyeceğiz. Daha istemedik. Allah'ın emriyle. Soto.
He.
Ver şu gençleri buluşturalım. Yapmayalım.
Kaç para?
Parayı bırak. Para bir şey değil.
E, kaç santim çıkarıyor çocuk be canım?
Ben dedim otuz altı.
Olmayacak.
Bak Soto. Bu genç yapmışlar bu meseleyi tamam.
Yaptın mı bana? Çekesin kızı. Çekesin onu. Vurayım mı bana?
Yapma Soto.
Vurayım mı?
Alem içinde.
Ay!
Oh.
Au nasıl namusu ki lan? Niçin? Niçin?
Ve Soto.
Bana diyesin alamayayım.
Uh.
Tutma beni.
<laughs>
Arada vuruyor bana. Amına koydum o. Bırakın beni. Tut beni acaba.
O.
Bırakın beni. İste kaç. Ben de sana alamayayım. Ben seni alamazsın. Bizim kız geliyor. Amına koydum o.
Ee, abi kızım yapma.
Helal için istemezsin.
Arabaya istediğinize bak.
Şimdi, şimdi, dur be.
Söyle hadi.
Komedi şov.
Şimdi kızı gördünüz.
Salmon F S komedi şovu.
Hiç uğmak muğmak yok.
Aga uyumak yok, direkt vereyim.
Tamam hadi son laflarını söyle çünkü bitiyor hadi.
Vereyim onu direkt. Açan delinmiş. Kanı nerede?
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle şu kızımızı
Uğursa bir.
Aha.
şu fani dünyada göze açıkken
Aha. Evet.
Hadi.
Cengiz kızı çocuğumuza Veresin mi vermesin mi?
Bak şimdi ona yapmış işi. Bana diye alamayayım. Sana diye alayım. Yaptınız mı gülüm?
Ya- Yaptık yaptık hadi.
Yaptınız mı? Verdim gitti.
Sağ ol.
Ama başını vereceğim ama bir kara B M W, bir pakette sevki cili.
Sputo. B M W olacak iki seneden sonra.
Limon ama.
Gündendi. Yarın akşama ya oldu ya olmayacak. Olacak yine bak söz veriyorum. Ben de söz ağızdan çıktı mı da pravo leş.
Ee.
Hani
E bu da giydi mi çıkmıyor ya.
aboduz. Şimdi çok sağ ol. Bu akşam çok sevindirdin bizi. Hani bu işler oldu.
Son beş dakika.
Sen sevinaysın.
Son beş dakika var.
Şimdi
Abi babe. Ne bak?